İçerik çalışıyor. Bahsettiğimiz gibi şu an içeriği hazırlanmış şekilde görüyoruz. Bu şu anda çalışıyor. Boş bir işlem olmadığını göstermek istedim. Şu anda mesela gaz yapıyor bak. Yani bileşik oluşturmuş durumda. Bu içeriklerin bu boruya ee, diyelim daha doğrusu. Ne demiştik? Bu daha önce onu da göstereyim de. Gerçekten içerik koyuyor musun usta diye <laughs> e, ufak şüphelerle sorular soran arkadaşlar oldu. Şöyle bir çeke dedim. Bunun zaten ne olduğunu anlamak imkansızdır da. Şu bakır boru, bakır borunun içine şu an yerleştirdim. Bu pirinç de olabilir. Farklı bir metal de olabilir ama e, alaşımı çok önemli. Yani işte demek istediğimi anlayın. Bu bakırın alaşımı çok önemli. İçinde her türlü hurda malzeme olanlar oluyor. O, hepsiyle olmaz o. Bu pirinç borunun içine girecek bu. Şu an çalışıyor. Örnek veriyorum. Bu şekilde. Eğer bunun ağzını kapatıp çubuğa monte edersek bu çubuk adamın elinde patlar. Aşırı ısıya maruz kaldığı durumlarda sıkışır. Adamın elinde patlar. Bu patlamayacak şekilde yani. Ee, yani şu gaz çıkışı daha önce e, göstermiştim. Yani çubuğun içinde bu, bu şekilde burada birbirine kaynayıp burada sabit kalması gerekiyor. Hı. Bak nasıl çalıştığını görüyoruz. Bak. Atıyor yukarıya, görüyor musunuz? Atıyor resmen. Şu an içindeki gaz, yani şu dipten dipten uca doğru komple dolu. En dipten çıkıyor bu gaz şu anda. Nasıl çalışıyor? Bunu şu anda monte edemez. İmkansız yani. Bu şekilde kapatsam tamam yapılır, kapatılır ama yani öyle tahmin ediyorum yirmi dakikaya geçmez çubuk Çubukların ucu arkası atar. Patlatır yani, dışarıya püskürür. Buradaki olay şu. Bu şu anda öğleden sonra saat üç. Yarın öğleden sonra ortalama şey e, sabah on bire kadar, on ikiye kadar bu böyle duracak. Yani bir yirmi saat denk geliyor. Daha önce çalışmalarını yaptık ya. yirmi saat sonra bu çok hafif bir çok hafif bir basınç kalacak şekilde geliyor, ayara geliyor. O ayarda monte ediyorum ben bunu mesela. Pirinçlerin içine yerleştiriyorum. Bak şu an çok aktif bir şekilde çalışıyor yani. O kadar e, gaz çıkarıyor ki elementlerin işte birbiriyle şeyi bu. E, etkileşime girmesi. Belli başlı elementler birbiriyle çalışıp gaz ortaya çıkarıyor. Şöyle mesela şişenleri indirelim. Şöyle patlat mesela. Bak patlıyor. Gördün mü? Gaz çıkarıyor bak. Bu gaz. Pat pat. <laughs> Şimdi bu videoyu izledikten sonra da şu tavsiyeyi de verelim. Çubuklar elinde olan arkadaşlar öyle ocakta orada burada ısıtayım kafasına gitmesin. Bak, yüksek ısıya maruz kaldığı zaman sıkıntı olabilir. Onu ben karışmam. O herkesin kendi bileceği iş. Normal, yani nasıl diyelim, ee, ortalama iki yüz derecenin üstüne, iki yüz derecenin üstündeki sıcaklığa maruz kalmadığı zaman çubuklar kolay kolay bir şey olmaz. Zaten onu ben ayarlıyorum. Basıncı çok fazla olmadığı için içinde tam olması gerektiği kadar ayarlıyoruz. Bunu bir göstermek istedim. Çok güzel bir şey bu. <laughs> Şimdi bu nereye gidecek? Bu da arkadaşlardan Mersin'e gidecek bu. İsim vermiyoruz tabi. Şimdi bunu hazırladık. Yarına kadar bu dinlenecek böyle. Böyle kendine iyice olması gereken pozisyona gelecek. Ondan sonra <clears throat> sakinleştiği zaman da çubuğa takacağız. Tabi bak şimdi mesela burada şu an gaz çıkışını görüyoruz. Bu eğer belli bir süreden fazla durursa e, yani çok da fazla e, bu gaz iyice uçar giderse, hiç kalmazsa içinde o da iyi değil. Çok az böyle bir ayarda bir kalacak. Yani çubuğa hiç yük olmayacak. Çubuğu zorlamayacak şekilde. Çubuklara zarar vermeyecek şekilde olması gerekiyor yani. Bak nasıl şiştiğini görüyoruz. Bak şöyle yandan tutalım.
Nasıl çalışıyor görüyor musunuz bak? Yani anlattıklarımız, konuştuklarımızın hiçbir hikaye değil. Bunlar üstünde gerçek çalışılmış çubuklardır yani. Boş çubuklar değildir. Çalışmasını gösteriyorum işte. Bak içerik nasıl çalışıyor? İşte bu gerçek bir içeriktir. Ee, gerçek bir sanattır. Yani gerçek bir ustalıktır bu. Arkadaşlar bunu basite almayın. Hele fasafiso iki üç tane çubuk kıvırıp satmıyoruz biz. Satmayız da. Ya. Nerelerden kimlerle görüşüyoruz? Farklı farklı bazı mesela menfaat konuları oluyor. Başka e, alan tarama satanlar olsun, cihaz satanlar olsun. E, muhatap olduğumuz yerler var. Yani bizi aradık, arayanlar var. Onları bile e, ne yaptık? Kabul etmedik. Neden? İnanmadığımız hiçbir şeyin arkasında durmayız çünkü. Bütün olay bu. Ben inanmıyorsam hiçbir şeyin arkasında durmam. Benim itibarımı zedeleyecek, yüzüme kara getirecek hiçbir şeyin arkasında durmam. Kendim emin olmalıyım ki insanlara önermeliyim. İnsanlara tavsiye etmeliyim. Onun haricinde hiçbir şey e, benim inancımdan yani <clears throat> kanaatimden geçemez. Bu çubukları bu hale getirmek için ne kadar uğraştık. Ne zamanlar var, kaç günler, kaç aylar, kaç yıllar uğraştık yani. Ama siz hala e, bazı arkadaşlar, siz demeyelim, genel yapmayalım. Bazı arkadaşlar hala uyarmamıza rağmen, uyarmama rağmen gerçekten yani çok net, çok net dolandırılacağı çok net yani adamın. Yalan olduğu işin içinde çok net. Ya bizi bu kadar dürüst açıklamalarımıza rağmen adamlar bize inanmıyor. Gidiyor mesela uyardığımız halde farklı yerlerden çubuk almış adamlar. Affedersiniz. Çok büyük ders almaları gerekir ama hala almıyorlar. Hiçbir işe yaramayan, hiç alakasız, kıvırıp iki sap takıp sattıkları o alan taramalardan almışlar. Bizi bir kenara koyun arkadaşlar. Söylüyorum bak, tekrar söylüyorum. Bizi bu piyasadan alın, şöyle bir kenara koyun. Ben bu piyasadan değilim kardeşim.
Yani samimiyetle söylüyorum, ben bu üçkağıtçı, bu yalan, dolan, çetrefilli piyasanın içine dahil değilim. Ben öyle görmüyorum. İstemiyorum. Bizi alın bir kenara koyun. Bizimle öyle o şekilde muhatap olun. Bize o şekilde güvenin. Yani kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok. Çekemeyen bir sürü insan var. Kuduruyorlar, kuduruyorlar. Çamur at izi kalsın dedikleri gibi iki üç yalan işte iftira bir şey atanlar da var bize. Saf, akıldan yoksun, e, beyni basmayan insanlar da onlara inanıyor. İnansın abi, kendi kaybeder. Hiç bir zaman bize bir, bir zarar olmaz yani. Herkes kendi kaybeder. Herkes düşünebildiği kadar yaşar. İnsanlar düşünebildiği kadar yaşar. Zekası kadar yaşar. Mantığı kadar. Zaten başkasının ağzıyla yaşayan insanlar her zaman ömür boyu sürünmeye mahkumdur. Kendin doğrularınla, kendi tecrübelerinle, kendi görüşlerine göre kararlı, karar verip hayatında e, hayatını yönlendirmen gerekir. Ben kimsenin ağzına bakmam. Benim için doğru neyse ben onu yaparım. Siz de öyle yapın. Şu çubuktaki, yani şu alan taramadaki kalite işçiliği görüyor musun? Kim böyle bir şey çeker ya? Biz çekiyoruz işte. Benim hiç işim gücüm yok. Böyle çubuğu öteberi doldurmuyorum. Bunlar gerçek içeriktir. Çubuğu çubuk yapan içeriktir bu. Bu olmasa bu çubuk beş para etmez. Yani istediğin kadar altın kaplamaya faydası yok. Bu içindeki malzeme olacak, içerik olacak. Bunda çok farklı şeyler var. Onları açıklamıyorum da. Ee, ama mesela şu kadar açıklayayım. Komple malzeme dolu fakat şu ilk uç kısım, bu üstteki kısım uç kısım, çubuğun ucuna gelecek kısımlar. Şu sağdaki artı, şu soldaki eksi. Yani artı eksi demeyelim de artı eksi yoktu biliyorsunuz. Ee, sağ sol olarak çubuğa yerleştireceğim bunu. Bunların ilk on iki santiminde, uç kısmında on iki santimde farklı elementler olanlar var. Mesela bu ikisi, iki çubukta da aynı elementlerden var. Ee, aynı olan elementler var. Ee, çubuğun ucundaki ilk on iki kısım, on iki santimlik kısma kadar sağ çubukta ilk on iki santimde ayrıca farklı içerikler var. Bu komple içeriğin içine karıştırılmış ön kısımda. Sol çubukta da yine farklı içerikler var. Yani solda hatta bir tane içerik eksik. Yani solda olmaması gereken bir içerik de sağ tarafta var. Bunlar rengi aynı, birbirine benzer. Renginde şey yok. Çünkü o rengi veren farklı elementler var. Onlar veriyor rengi zaten. Renk değişmez ama içinde e, farklı olanlar var. Heh. Bu, bu şekilde bir göstermek istedim yani bu çubuğun içindeki bu gaz olayını, çalışma olayını. Bu gaz ne işe yarıyor derseniz, Aslında bu gaz e, bir işe yaramıyor. Yani bu gazın bir görevi yok normalde. Bu yani çubuktaki yapmış olduğum çalışmanın sonucu olarak burada bir gaz çıkıyor. Bunun e, tek bir görevi var. Çubuğu tamamen montajladığımızda, yani şu pirinci pirincin içine yerleştirdiğimizde, iyice kapattığımızda ağzını yüzünü, bunun içindeki havayı absorbe ediyor diyelim. Fazla derine girmeyelim, fazla sırrımızı vermeyelim. Yani çubuğun içindeki o dışarıdaki temiz hava e, olayını çubuğun içinde bitiriyor. Sadece o temiz havayı emip çubuğun içindeki o temiz havayı ortadan kaldırması için. Yani çubuğun içinde farklı bir atmosfer oluşuyor ama bu işte mezardaki gazı yakalar bilmem ne yakalar diye değil. O yalandan öte geçmeyen bir şey. Milletin işte inandırmak için uyduruyorlar da uyduruyorlar. Ne alakası var lan? Mezarın içindeki gazı buluyormuş. Geç. Mezarda gaz mı olur lan? iki bin yıllık her yerde olmaz o. Hava almaması lazım ki gaz oluşması lazım. Birçok boşlukta gaz da yoktur zaten. Yani. Sen öyle nasıl gazı yakalıyorsun? Hikaye yok. Evet. Bunu ne yapacağım? Sabah on bire kadar bunun zamanı var. Ortalama. Ee, işte üç dedik. Evet, on bire kadar yirmi saat. Ben bunu ne yapacağım? Garanti almak için mesela iki saat önceden kontrol ediyorum. dokuzda, dokuz buçukta mesela on gibi kontrol ediyorum. Bakıyorum şu gaz çıkışına. Yani göz kararı, ustalık dediğimiz şey bu. E, ona göre icabında kapatıyorum. Yani tam yirmi saat doldurması da beklenmiyor. Bir ayarı var. O ayarı geldiği zaman tamam. O iş bitiyor. İşte böyle çubuk yapıyoruz dostlar. Ve fasafiso çubuk değil. O kanaldaki yorumları bilmem nelere siz yapmacıktan zannetmeyin. Onların hepsi gerçek. Bütün videolar, yorumlar hepsi gerçek ustaların yorumları. Öyle olmamış olsa bir senelik kanalda yüz tane, iki yüz tane video olurdu değil mi? Kurgu yapsaydık, inandırıcı e, olmaya çalışsaydık, yalan dolan söyleseydik kanal videodan geçilmezdi. Yok ama bizde bak. Benim daha önceki çalışmalarım var. Çok güzel yerler var. Oraları da çekip atabilirim ama atmıyorum. Niye? Ben bir söz verdim. Ağzımdan bir laf çıktı bu işin başında. Bu çubukları verdiğim kişilerden, verdiğim arkadaşların yapmış olduğu, başarmış oldukları sonuçları paylaşma, paylaşacağım dedim. Bu şekilde yürüyeceğim. Bundan önceki, yani kanalı açmadan önceki benim kendi özel çalışmalarımda olsun, boşluk çalışmalarında olsun, e, hiçbir tanesini kanala yüklemeyeceğim dedim. Yüklemedim de. Ve yüklemem de.
Gerek yok. Kanalda ne var? Ben çubukları vermeye başladıktan sonra yani piyasaya e, veriyorum ya arkadaşlar isteyenlere. Almak isteyenler de alacakları çubuğun performansını görsünler diye verdiğim çubukların yapmış olduğu icraatları paylaşıyorum. Sonuçta bunun için izliyor adam. Bu çubuğu almak için izliyor. O yüzden benim bundan önceki mesela bazı tam anlamıyla çalışmayan, ufak tefek bazen bizi boşa düşüren ee, çubuklarımız vardı, kendi kullandıklarımız. Onlardan kimseye vermedim zaten ben. Verilmezdi zaten o çubuklar. Onlarla yaptığım çalışmalar vardı. Mesela boşa düştüğümüz de oldu zamanında öyle. Doluya düştüğümüz de oldu. Yani oraları kameraya alabilirim. Veya ne bileyim videosunu çekebilirim vesaire yapabilirim yani tespit videosu gibi ama biz yapmıyoruz. Gerçekten kanalda ne görüyorsanız dürüstçedir yani. Hepsi dürüstçedir. Delikanlıca. Yamuk yok, hoplama zıplama yok. Tertemiz. Bu kanalda bu videoları izliyorsanız, bu yorumları okuyorsanız doğru bir yerdesiniz. Bak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Doğru bir yerdesin ve o içindeki şimdiye kadar piyasada orada burada insanların işte e, ne bileyim bizden daha inandırıcı, daha dürüst dürüstüm diye geçinenler vardır. Öyle konuşur ki adam hani peygamber gibi konuşur. İşte bizi yıpratan da bu zaten. Ya adamlarda edebiyat var. Zaten onu öğrenmişler. Çene çalmayı öğrenmişler anca. Ee, işte dürüst ayağına yatmayı öğrenmişler. Başka da bir şey bilmiyorlar. E şimdi biz de böyle konuştuğumuz zaman e ne yapacağız abi? Bu Türkçeyle konuşacağız. Bunu başka dille anlatamıyorsun. E Türkçe konuşmamız lazım. Ama insanlar işte artık kafasındaki o soru işaretini atamıyor. Birikmiş. Birikmiş bir güvensizlik var. Birikmiş bir yorgunluk var. Psikolojik yorgunluk var insanlarda. Ee, bize de güvenmekte zorlanıyorlar. Yani birçok kişi gibi. Belki bizden başka dürüst çalışanlar da var. Bilmiyoruz. Ama işte önüne gelen e, orada burada dürüstlükten bahsettiği için abi hangisi dürüst ben de şaşırıyorum. Yani kim dürüst lan bu piyasada? Hanginiz dürüstsünüz oğlum? Yani ben çubuk alacak olsam, gerçekten ben de bir müşteri olsam, yani çubuk yapmıyor olsam, vallahi şöyle baksam hani ulan kimden alacağız bu çubuğu ya? Bunların hepsi dürüst anasını satayım. Nasıl edeceğiz? Hepsinden birer çubuk mu alacağız ya da hiç almayacağız? Olay bu. Durum bu yani. Herkese hak veriyorum ben bu konuda ama ee, Düşünmeyin kardeşim ya, kafa rahat olsun, tertemiz gelin. Bak o temiz bir ortam arıyorsanız, e, temiz bir sohbet, muhabbet, yardımlaşma arıyorsanız bizim kanala gelin. Gelin kanala, abone olun, destek olun. Birbirimizi tutalım, yapalım, bilgilerimizi paylaşıyoruz zaten. Destekleyelim birbirimizi. Hani o e, biz yoktuk o zaman tabii yıllarca. Kaç yıldan beri artık. O aradığın, senin o aradığın gerçek dürüst ortam var ya, işte o burada. Ve o burada. Arama. Hiçbir yerde arama. Burada ol. Gel mutlu ol. Bitti. Geleceksin, mutlu olacaksın. Hiçbir şey bilmiyor mu? Çık gel, çubuğu sen kullan. Mesela. Çık gel kardeşim, ucunda ölüm mü var ya? üç yüz beş yüz lira masraf edersin. Çık gel, gez git. Bu iş gezerek görerek olur. Mesela. Kendin kullan çubukları. İstediğin gibi sonuç alamazsa tamam selamünaleyküm demiş gitmiş olursun. Ama <laughs> alırsın. O sonucu alırsın. Gelip de çubuk almadan giden yok burada. Yani demek istediğim, nasıl için rahat edecekse o şekilde davran. Benim, biz her türlü ee, duruma açığız yani. Yok işte vaktimiz olmuyor, müsait olmuyor. Ustam e, gel, gelsen iyi olur ama biz seni karşılayamayız. İşte biz gönderelim de bilmem ne. Bizde yok. Ben böyle kıvıttırmıyorum kardeşim. Net. Sen gelmek mi istiyorsun? Hemen gel. Ben sen gelme demem. Denemek mi istiyorsun? Dene. Ne istiyorsan onu yap. Açığız biz. Neden? Çünkü korku yok. Alan taramayla ilgili korkumuz yok. Güveniyorum ben. En acemi adam bile bir şeyler bulabiliyor bundan. Ha ustalaşıyorsun, detaylara giriyorsun, farklı ölçümler yapabiliyorsun. Milim milim ölçüm yapıyorsun. Hatta yani öyle seviyede parçanın, aşağıdaki parçanın ebatını bile az çok anlayabilen ustalarımız var. Bu diyor mesela küçük bir parça. Veya diyor ki bu mesela büyük bir parça. Bunun sinyali güçlü diyor. Ben hissediyorum diyor mesela. Biz görüşürüz ustalarla, ben bunları duyuyorum. Yani bırakın arkadaş bu çubuk mubuk arama işini. Al şu çubuğu sağda solda kendini yıpratacağına bak. Sadece altın gümüşe giden çubuk yoktur. Ben de çalışıyorum. Hala araştırıyorum ama yok. Olmuyor kardeşim. Ne yaparsak yapalım. Olmuyor. Çünkü niye? Sonuçta hepsi bir metal. En güzeli benim tavsiyem, al şu çubuğu sağda solda kafanı çalış, karıştıracağına Bu çubuğun üstüne odaklan ya. Boş işlerle kafa yoracaksın. Akşam sabah video izleyip orada burada kafanı karıştıracağına, ne bok yiyeceğini şaşıracağına al şu çubuğu kullan. Bu çubuğa kafa yor. Bunun üstünde çalış. Kendini bunu da geliştir. Daha iyi sonuçlara. Yani öyle hamşam geliştirmeye de gerek yok. Bu bir işaretin varsa bu çubuğu iyi kötü dengede tutuyorsan, çok bozmuyorsan eğer ne yaparsın biliyor musun? O boşluğu bulursun. Ha detaylarına girersin. İşte e, bazı detaylarında zorlanabilirsin ama sıkıntı değil. Sonuçta oraya gider bu çubuk. Sana o boşluğu gösterir. Yani çok acemi dahi olsan. Durum bu. Çubuklarla ilgili, alan tarama kullanımıyla ilgili birçok kişinin bilgi sahibi olmadığından dolayı, birçok kişi bilgi sahibi değil bu konularda. O yüzden dolayı adam YouTube'da gördüğü her videoya inanıyor. Veya inanmıyor. Birisi çıkıyor işte on numara bir video çekiyor, kurgu. İşte şunu buluyor, bunu buluyor, mod yaptık bilmem ne. Adam diyor ki ya e, işte ben diyor bunu gümüş moduna alayım, gümüş ararım bulurum. Altın ararım bulurum diyor mesela. Biraz da hazırcılıktan oluyor bu. Çok da hazırcı olmayın. Çok da böyle bedavacı olmayın. Hemen pal çubuğu altın moduna alayım arazide sadece altın arayayım. Altın varsa alayım yoksa gideyim. Böyle düşündüğünüz sürece zaten çubuk kullanamazsınız. Kullanmayın da zaten ya. Çubuk kullanımı öyle bir şey değil. Çubuk kullanımı çok farklı. Bu çubuklarda en önemli olan şey mineraldir. Minerale gitmemesidir. Minerale gitmedikten sonra, minerale düşmedikten sonra kalan kısımlarda çalışmak kolaydır. Sana kalmıştır. Ayrımını yaparsın. Ve dikkat ederseniz birçok alan taramada da veya çubukta ee, çoğu demire düşer. Sadece demir bulan da vardır bak. Demirden başka bir şey görmeyenler de vardır. Ama öyle değil. Üzerinde iyi çalışılmış bir çubuk hepsine gider. Hepsini göstermek zorundadır. Bunu kullanıcı ayırır. Ama birçok alan taramada ayıramazsınız. Çünkü bizim çubuklar gibi birçok alan tarama çubuk demirde çarpı yapmaz. Ya değerli verir. Demire de değerli verir. Ötekilere de değerli verir. Bizim alan taramada öyle değildir. Biz ne yaptık? Madem biz bunu göreceksek, görmek zorundaysak dedik demiri, o zaman buna çarpı yapacak şekilde ayarlayalım. Yani tecrübemizin yettiği kadarıyla. Tabi bazı çeliklerde yine değerli veriyor. Neden? O onlar da verecek. Suya, yağa bandırılan e, çeliklerde verir. Değerli çünkü gözenekleri sıkılaşıyor, ısıtılıp ıslatılıp suya bandırıldığında aynı altın gümüş gibi sık gözeneklere sahip oluyor. Manyetik özelliği değişiyor.
Gerçekten görmemesi yani e, istemediğimiz, e, bulmak istemediğimiz demirlere bu çubuk çarpı atar. Çivi gibi, otel parçası, o şu bu gibi mesela. E, kılıçtı, hançerdi, bıçaktı, e, tabancaydı, tüfekti, miğferdi mesela, bu tarz çelik malzemelere değerli verir çubuk. Zaten buna da değerli vermesi lazım. Bütün çelik demir türleri türevlerine de çarpı yaparsa e, belki antika bir silah var toprakta. Bir eşkıya düşürdü. Çok güzel para ediyor. Sadece altın gümüş aramayacaksın ki. yüz yılı geçmiş bütün ürünler ta antika diye geçer. E bitti. Bir bin sekiz yüz yıllarından kalma bir tabanca bulduğun zaman Allah bin bereket versin işte mesela. Onun için demir de bulacağız. Çelik türevlerini de bulacağız. Ama sadece değerli değersiz ayrımını yapacağız. Buna dikkat edeceğiz. Çubuk böyle kullanılır. Eninde sonunda gelecekler de işte biz gene de erkenden uyaralım. Ee, bir tomar para boşuna harcamadan adam işine gücüne baksın ya. Bu çalışıyor hala. Bu kolay kolay bitmez. En az on beş yirmi saat devam edecek. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkese sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler e, diliyorum. Bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun.